Hasatımız devam ediyor. Bu hafta yine maşallah ekonomik kriz nedeniyle vatandaş ucuza zeytin yesin diye yeşil zeytinlerimizi topladık. Mühendis Bey kalite kontrolü yapıyor. Mühendis Bey nasıl bu hafta? Mora mı geçtik?
Zeytinlerin zeytinlerin maşallahı var.
Hafif mora mı geçtik?
Ha, çok güzel.
Mor...
Al ye beni diye.
Ye,
Al beni ye beni diyor.
Ha, beni.
ye beni.
Al beni ye diye. Ayrılamayacaklar bu zeytini gördü.
Yeşiller yeşiller ayrı lezzetli.
Ha,
Morarmışlar ayrı lezzetli.
Evet.
İster tuzlayarak ister diğer türlü.
ye.
Tuzlamadan da zeytin yapmak mümkün. İsteyene açıklamasını yaparız. Nasıl yapacak, nasıl edecek.
Evet. Şimdi Pamuk Dede, nasıl durumlar bir haftadır, iyi miyiz?
Buyur. İyi şükür.
Allah iyilik versin.
Cümlemize.
Şimdi sen pazarcı ol.
He.
Burada bir, bir satış yap bakalım. Ne diyorsun pazarda şimdi, böyle pazardasın.
He.
Üst üste koyduk zeytinleri.
He.
<laughs>
Zeytinlerimiz güzel. He. İyi.
İyi.
Bakmak serbest.
Serbest.
He.
Ta, ta, datsınlar mı yesin?
Da, dadabilirlerse yesinler.
<laughs>
Ha.
Azıcık acı.
Acılığı kendi bilecek. Ben ne bileyim canım, ben malım önü bakar.
Şeker koysun.
Datı der kimisi e, iyiyim diye cebine atan oluyor.
Ha.
Yalan yaparsa.
<laughs>
Allah Allah.
<laughs> Cebine de atar. Al bak derim, öyle alıyor da birini yer, biraz da cebine atıyor.
Leblebi mi bu?
E, işte bilmem. Ben de ne alayım demeyin.
Evet.
Alsın. İşte ister bir avuç götür. Sorun değil benim için.
Bir kişi gelip hepsini almak istese ama satışımız yok.
Evet.
Herkes tatsın, herkes baksın.
Ama yok, ha faydalansın.
Herkes faydalansın değil mi?
Tek kişiye hepsini yok.
Evet.
Sınırımız, limitimiz var.
Ha.
Evet.
İşte öyle. Ha.
<laughs> Sonra al beni ye beni mi diyecek?
Ha, al ye beni diyorum. Bak tadına diyorum. Gözüne sevdim. Şu zeytini almayanın alası gelir ya. Vay vay vay.
Ay maşallah, ay maşallah.
Hem de morlu morlu bak.
Ha, ala morlusu, morlusu gökten daha iyidir.
<laughs> Değil mi?
Ha, tatlı olur hem.
Evet.
Biz kaç senedir bununla uğraşıyoruz, mücadele.
yüz yıla, yüz yıla yakın ya.
He, ben seksen dört yaşındayım. Bunun hadi bu çocuktan beri burada yetiştiriyoruz.
Yani. Yani beş yaşından beri seksen yıldır zeytinci adam ya.
He. He, zeytinci ya.
<laughs>
<laughs> Bu arada doğduğum gene zeytin içinde Algaya'da. Ha.
Yağın içinde doğdu adam.
Tabii.
Yoklukta.
Yokluktan.
Ya.
<laughs>
Yoklukta kara bez, teril isyanı.
Ha.
He.
Şimdi yirmi beş liradan veriyoruz biz bunu.
He, al.
Gemlik tipi yeşil zeytin. Öbür haftaya az morarmış olacak değil mi bu?
Evet.
Hmm.
Mor gemlik tipi olacak ismi.
Şöyle olacak.
Evet. Ha, o şekil.
Evet. Mor gemlik tipi.
Ya, eks, ha,
Mükemmel. Ye beni.
He, al.
ekstra zeytin.
Eks, ekstra bak.
Yiyeceği için.
Gemlik ekstra.
E, ekstradır.
Bak.
İsmi de belli.
He, <laughs> gemlik ekstra mor zeytin.
Ha, ekstra. Mor zeytin.
Yeşil zeytin.
Yok mu bunun gerisi diyecek adam. <laughs> Ha.
<laughs>
Ya getir Yusuf bunun gerisini bana getir ya bir bakacağım bana diyecek.
Değil mi? Yok diyeceğiz biz.
Ha, bunlar da yok diyecek.
<laughs>
Yok yani. <laughs> Olsa.
Olsa versek.
Ha. Yok. Yok nereden?
Değil mi?
Başka yerden zeytin alınmaz bu arada. Her yerde yok bu. Bu çalı zeytini var geri yanda.
Evet, maşallah diyoruz, nazar etmiyoruz.
E, ne, ne nazar edelim ya.
Evet. Nazar mı ederiz be zeytinimize?
Ha, Cenab-ı Allah iki eline bir vermiş. Ya ne var?
Maşallah maşallah. Çalışana veriyor ya.
Tabii ya.
Evet. Bu Yunanlar da adalara silah koymuş ya.
Çalışacaksın.
Bu
Silah komuşlar, uçak komuşlar.
<laughs> Aha.
ne edeceğiz bu halde Yunan cavarı bunlar.
Ulan diye ben iyi olacağım. Vallahi devletçiyim git e, pamuk diyecekler.
İn.
Varacaksın. Ulan aman aman sıktım bu, bu, bu yeri e, bize biz at, ha, biz öldü mü zannediyorsun diyor.
<laughs> Küfür yok.
Biz buradayız.
Vallahi buradan topar ayağımla öldürmesem. Bu ne lan?
Aha, aha. Yeter be, ne bu
Vallahi
Ee,
kepazelik?
canımızı, sabrımızı taşırıyorlar ha.
ee, topar ayağını topa basonuna gideceğim.
Ne lan? Ne <laughs> ne lan bu kepazelik?
Verin bana devlete bir ha, bir silah. Eğer mi oturduğum yerden tak tak dedirtmesem lan. Bu nedir lan?
Ay maşallah.
Ee,
<laughs> Kaç ka, kaç
Türk'ü bitti sanıyorlar.
ulan
yaşında?
Türk Çayköy'de.
yaş seksen dört geçmesem gene adam değil.
Ha, gördün
Ay maşallah.
Ulan sen boş versene ya.
mü? <laughs>
Ulanlara yedirirse koca Türkiye yazıklar olsun bize.
Nerede lan? Kim yediriyor?
He anam.
<laughs>
<laughs> Ulan ölmüş mü Türkiye?
Pamuk, Pamuk e, yaralı yerinden vurduk ya.
He.
Vallahi.
Ee, sen ne diyorsun ya?
Ya neyse zeytine geçelim biz. <laughs>
<laughs>
Şimdi bu zeytin onlarda da oluyor.
Olur canım,
Evet.
Onlarda da oluyor, bizde de oluyor.
olmaz değil.
Aslında bir
Evet.
Tabii.
dostluğumuz var arada.
Ha.
Evet. Zeytin dalını uzatıyoruz, bir türlü anlamıyorlar. Ayşe'nin mutlaka tatile çıkması lazım.
Ayşe tatile çıkınca işte o zaman kötü sonuçlar doğuruyor onlar için. Yüzmeyi öğreniyorlar.
<laughs>
Tabii.
Neyse bu haftalık bu kadar yeter. Pamuk sinirlendi Yunan'ı duyunca.
Yeter oğlum.
Tamam, kapattık konuyu.
Ya Yunan'a kendimiz vermeyiz lan biz. Ulan sen boş versen.
Vermeyiz vermeyiz peki. <laughs> Biz zeytinimize bakalım.
Ben topar ayağımla seksen dört yaşında ver devlete varacağım, ver bana silahı. Anam avradıma sonra topar ayağına vurmasa.
<laughs> Bak görüyor musun avcıyı?
Bu ne lan?
Uçara uçara sıkacak.
Ha, sıkmam ya.
<laughs> Tamam Pamuk dedi.
Ulan hakikaten.
Tamam, sakin olalım gayet.
He.
Teşekkür ederiz bakalım.
Ulan ata, bizi Türkiye öldü diye gilleniyorlar. Ha kapa Türkiye gene bir en fakirine gene teslim olur.
Ha, ol.
Onlar bir cavur, bir Türk onların on tanesine bedeldir. Ha, ben diyorum. Ben de askerliği Edirne'de yaptım, Yunan'ın kenarında. Ha, ya
Of.
Gördün mü?
Sınır kartalı.
<laughs> Adamın adamın acı nereden geliyor gördün mü?
Ha, orada hem kenarda. Ya Edirne'de hem baksınlar, Edirne'de birinci zırhlı süvari alayın arkasındadır Yunan'ın
Adam sınır kartalı pamuk.
O.
e, şey duvarı. Biz bakardık.
Biz babamı bir askere yazdıralım şey ya.
Bir, ha, ha, giderim, <laughs> giderim.
Seferberlik oluyor, Ruslar kaçıyor.
Sen biz
Biz de seferberlik olsa biz buradayız.
Ha, orada kaçma yok.
<laughs>
Bu topara yağlan, bu şeyle seksen dört yaşında gitmişsin adam değilim.
Evet, Başgedikli Pambık Hakkı.
Tamam. Tamam, tamam.
Ha. <laughs> Edirne'nin içinde yaptım, Yunan arkamızda. Ulan arkadaş.
Ne sandınız adamı?
<laughs> Yunan'ın kızları bizim
Hiç.
Tamam, kızlara girme gari, kızlara girme hadi.
iziba... Ha. Hayır, Yunan'ın kızları bizim Oromok'tan şeyin, Oromo asker, Oromo'yla su getiriyor ya.
<laughs>
Ona geliyor, oradan su veriyor bizim izibatlar, onları alıyorlar ya arkacığın değerli.
Keşke vermeselerdi kızlara işte.
Ha, ve mesela indiki aklım olsa onları kovardım.
<laughs>
Ha, ama ben onlara karışmam, ben bir şeyimde de cebinde iz, izibatlar veriyor, iniyorlar. Ulan bir on metre yok.
Ha, değil mi?
Ha, kenarda.
Neyse, su Allah'ın suyu ya, boş ver.
Ee,
İnsanlık bizde kalsın.
Öyle.
<laughs>
bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Zeytin T V'den tüm Kaş halkına, tüm Türkiye'ye artık
Ha,
Ha.
İzmir, Ankara,
Yunanistan'a, Yunanistan da dahil.
Ha.
<laughs>
yakında Yunanistan'a ihracatımız da başlayacak. Bu kalitede zeytin onlar bulamıyorlarmış.
Öyle mi? Ha, veririz. Parayı bol versinler. Ha.
Peki.
Para para euroyla.
<laughs> Yürü tamam.
Ha, öyle bedava yok.
E yok.
Hadi bakalım, bay bay.
Ha, vay vay hadi. İyi günler.